Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlıca kahvaltımızı yapıp okuldan çıkacağız. Okula gideceğiz. Ee, şu an kahvaltımızı hızlıca yapıyoruz gördüğünüz gibi. Hızlıca yaptıktan sonra yirmi dokuz Ekim etkinliğim var. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü dans edeceğim, oynayacağım. Şarkı söyleyeceğim. Yemek yedikten sonra hemen evden çıkıp gideceğiz. Üstümü giyeceğim. Beyazla kırmızı. Ve çıktık. Okula gidiyoruz. Şey, okul biraz uzak. Çok değil ama biraz uzak. Kardeşimle birlikte gidiyoruz. Gösterim birazdan açılacak.
Parlayan bir sabah yine başlıyor. Günümüz aydın olsun, şenliğimiz var. Masmavi gözleri bize gülüyor. Yüceler yücesi önderimiz var. Masmavi gözleri bize gülüyor. Yüceler yücesi önderimiz var. Biz sana doymayız ömürlerce sevsek de, hayran olsak sana her gün çiçek dersek de, öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin. Az gelir uğruna canlar versek de, öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin. Az gelir uğruna canlar versek de. Armağan ettiğim bu vatan bizim. Bağımız, bostanımız, bülbülümüz var. Minnetle haykıran çağlayan bizim. Şükranla Sümbülümüz var. Minnetle haykıran çağlayan bizim, şükranla sallanan sümbülümüz var. Biz sana doymayız ömürlerce sevsek de, hayran olsa sana her gün çiçek dersek de, öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Ne mutlu ne mutlu Türk'üm diyene. Ayımız, yıldızımız, bayrağımız var. Anlıyız, şanlıyız, vatan seninle. Destanlar yazdıran toprağımız var. Anlıyız, şanlıyız, atam seninle. Destanlar yazdıran toprağımız var. Biz sana doymayız ömürlerce sevsek de, hayran olsa sana her gün çiçek dersek de, öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin.
Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.